Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bergama Antik Kenti'ni paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bergama'nın böyle çok yüksek bir noktasında bulunan güzel antik bir şehir Akropolis'e geldik. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
İyi de anneannem buraya alalım Hristiyanları bir.
Evet, Pergamon Antik Kenti'ne böyle telefrikle çıkacağız. Otopark.
Buradan yol böyle gidiyormuş. Ama yol yine de araba yolu da.
Ay benim de müze kartım var.
Aynı şekilde kartınızı şöyle okutup geçiyorsunuz. Tamam.
Koca bir şehir. Ee, Akropolis, yani polis zaten şehir demek Latince. Şimdi buradan Athena kutsal alan, yani bütün Bergama'yı görüyoruz.
Vay be.
Yok, iyi iyi. Geçtiğimiz herhalde Eskişehir bölgesi.
Gülhan! Ağacın altında gölgede oturuyor. Çok sıcak arkadaşlar yani. kırk dereceleri gördük. Evet, şimdi böyle bir zeytin ağacının altında gölgeleniyoruz. Mis, çok güzel esiyor şu an. Şimdi Bergama'da Pergamon Antik Kenti'ndeyiz. Arkadaşlar böyle arkamda kalıntıları da görüyorsunuz. Henüz daha yeni başladık. Telefrikle yukarı çıktık. Şu an bir zeytin ağacının altında gölgeleniyoruz. Hafif bir esinti var. kırk dereceleri gördü bugün. Yani öğle saatlerinde Bergama Antik Kenti kırk derece.
Hem bu ağaç daha çok yaşarsa ileride bizden önce daha çok insanlar.
Bergama şehir merkezi de aynı şekilde. Yani hava çok sıcak. Evet, tiyatroda bu şekilde. Gerçekten de çok dik. Bu merdivenlerle aşağı tiyatroya inebiliyorsunuz. Ezan da okunuyor, yayılıyor. Müthiş bir ambiyans var burada. Müthiş bir manzara.
Rezervasyon yapılmış.
Bu da Trajan Tapınağı.
Ha, bak tiyatro buradan çok net görünüyor. Oo. Evet, işte bu tiyatro arkadaşlar Türkiye'nin en dik tiyatrosuymuş. Şöyle kaç antik tiyatrosu. Ne kadar güzel bir manzaraya karşı geçmişte böyle gösteriler yapılıyormuş. Önünde de kalıntılar var.
Gel bak şurası çok güzel.
Evet, Gülhan her zamanki gibi bir ağacın altında. Bergama Antik Kent'e, yani Pergamon daha doğrusu Antik Kenti'ne ulaşmak için arkadaşlar bizler aracımızı teleferikle çıkmak için aşağıda bıraktık ve telefrik kullandık. Şu anki güncel fiyatları kişi başı yüz altmış T L arkadaşlar. Öğrenciler için de yüz yirmi T L. Yani bayağı bir yüksek geldi açıkçası bize fiyatlar. Ama, e, yani size kalmış. E, güzel manzaralar eşliğinde teleferikle yukarı çıkıyorsunuz. Tabii ki dönüş bileti de buna dahil. Ben de şimdi antik kentin içinde tek başıma şimdi yürüyorum. Gülhan'ı geride bıraktım. Annemlerle. Hava çok sıcak arkadaşlar. Aşırı derecede. Yani böyle buzlu su yapmıştık evde. Yani henüz daha Allah'tan erimedi sular. Ama, e, bol bol su alın bu dönemde gelecekseniz buraya. Yanınıza, e, mutlaka su alın derim size. Çok sıcak. Gerçi tepe olduğu için esiyor. Hani çok aşırı sıcak hissedildiğini de söyleyemem. Ama tabii ki Gülhan'ı korumak adına onu gölgelik bir yerde bıraktım ve öyle yürüyorum şimdi. Hala kazılar, çalışmalar devam ediyor. Güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar.
Bayağı bir yüksek. Bu işte bizim geldiğimiz yol. Kozak Yaylası'ndan sonra bu yolu takip ederek Bergama'ya ulaştık. Bergama'dan da sonra çıkıp Foça bölgesine geçeceğiz. Çok harika bir manzara. Şimdi böyle ilerleyelim. Gerçekten güzel bir yol yapmışlar. Rahat rahat yürüyebiliyorsunuz. Su yolları. Yani bu görmüş olduğunuz yerler hep su yollarıymış. Buradan da çok güzel. Müthiş. Buradan şimdi Gülhan'ı bıraktığım noktaya dönüyorum. Yani çok devasa, güzel böyle tepeye nasıl kurmuşlar, nasıl yapmışlar, bunları nasıl buraya taşımışlar? İnsanın aklı almıyor gerçekten. Şaşırıyorsunuz yani tarih. Gerçekten tarihte neler olmuş. İnsanı hayretler içerisinde bırakıyor. Yani e, birçok antik kent gezdim arkadaşlar. Efes Antik Kent'i de gezdim. Orası da gerçekten muazzam. Çok güzel bir antik kent. Oranın videosunu da daha önce paylaşmıştım sizinle. Merak edenler Efes Antik Kent videoma da göz atsın derim. Gerçekten böyle antik kentleri nasıl inşa etmişler? Şehirleri hep yükseklere yapmışlar biliyorsunuz ki çoğunlukla. Nasıl buradaki taşları, bu malzemeleri buraya nasıl taşımışlar, nasıl yapmışlar? İnsan hayretler içerisinde kalıyor. Bakıyorum böyle yerleri gezdikçe insan e, Tarihte neler olmuş, insanlar neler görmüş, neler yaşamış, ne şekilde yaşamış, onu daha yakından hissediyorsunuz. Gerçekten kitaplarda okumakla kalmayın. Mutlaka böyle tarihi yerleri de gezin derim. İnsan daha yakından hissediyor bazı şeyleri ve daha kalıcı oluyor açıkçası. Hani okuyan mı daha çok bilir, gezen mi daha çok bilir gibi bir şey var ya. Yani gerçekten hem okuyup hem gezmek insanın bilgilerini çok pekiştiriyor. Bergama Antik, yani bu Pergamon Antik Kentini de arkadaşlar Almanlar keşfetmiş ve zamanında burada öyle bir e, yapı varmış ki onun fotoğrafını da sizinle mutlaka paylaşacağım. Devasa yapı arkadaşlar buradan alınıp taşınıp Berlin'deki müzeye götürülmüş. Orada sergileniyor. Yani Almanya'da yaşayanlar orada bu güzel yapıyı görme şansları var. Keşke gitmeseymiş. Aslında hukuki yollara da başvurmuşlar. Tekrar bizim eski tarihi eserlerimizi geri alma adına. Şu an hala, pardon, hala hukuki süreçleri devam ediyor diye biliyorum. Biraz ön araştırma da yapmıştım çünkü buraya gelmeden önce. Yani umarım o güzel eserlerimiz buraya tekrardan gelir, buraya tekrardan kazandırırız. Çünkü gerçekten de müthiş bir alan ve onların da o eserlerin de burada olduğunu düşününce gerçekten de çok daha muazzam bir alan olacağına eminim. Burada da anlatılıyor. Trainanium ve galeriler. Tapınak alanıymış arkadaşlar ilk inşa döneminde. Her yerde böyle eserler, kalıntılar. Wow. Train Tapınağı. Burada da detaylı bir şekilde anlatılmış. Roma İmparatoru Trajan döneminde yapılmış. O yüzden de buraya Trajan Tapınağı denmiş arkadaşlar. Milattan sonra doksan sekiz. Çok eski bir yapı. İşte telefrikle bu şekilde çıktık. Şehir ve kale duvarları. Pergamon Krallığı'ymış bak burası. Pergamon. O yüzden Pergamon Antik Kenti diye geçiyor. Kalenin en üst ucu ilk defa milattan önce beşinci ve dördüncü yüzyıllarda diyor. Çok çok daha önce.
Çok Christus yani beş yüzüncü sene.
Parlak Roma şehri.
Yani bir beş yüz sene en az.
Yani Roma İmparatorluğu döneminde parlak Roma şehri. Nüfusu yüz elli binmiş. Geç Roma devri üçüncü yüzyıldan itibaren.
Olmuş bu kale arkadaşlar Bizanslılar tarafından, sonra Selçuklular tarafından da kale olarak kullanılmış. Pergamon Akropolis. Bak neler varmış. Görünüyor.